Dizinin devamı. Neyse. Çıldırmıyoruz. Neyse dizinin devamı işte ya. Üf. Bir günde okul olması şaşardım. Dün yoktu da neyse. Yani dün vardı ama galiba bana göre. Üf. Bunların hiçbiri güzel değil ki. Ben de o yüzden bunu seviyorum. Her gün bunu giymeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu Ege'nin forması gibiymiş gibi farz edin. Çünkü yani Ege'ye o kadar çok kıyafet bulamıyorum ki anlatamam size. Ne? Çocuğun dört tane kıyafeti var. Bakın bir, iki, üç, dört üstünde bir de. Neyse hazırım. Herkes hazırlanır ve giderler. Arkadaşlar ya ben sizi çok seviyorum. Çok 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 ama çok seviyorum. Ama siz beni sevmiyorsunuz. Yorum neden mi? Yorumlara orospu falan yazıyorsunuz ve bu, bu benim zoruma gidiyor yani. Zoruma gidiyor, gidiyor, gidiyor. Anladınız mı beni şimdi? Benim sizi neden çok sevmediğimi. Ben normalde ben takipçilerim olsa onları dünyalar kadar severim. Ama bir tane bile takipçim yok. Bir de benim yani artık kimse arkadaş olmak istemiyor. Bakın ne sınıfımdaki arkadaşlarım ne de yani arkadaşlarım falan filan işte. Geldik. Aynen. Of, oturayım ben de burada. Aa, Ege'nin telefonu. Ege! Ne var lan? Al telefonu bizde unutmuşsun. Ha sağ ol. Ne demek? Aa, selam Ege. Selam. Bir şey diyeceğim, ben hani burada da dün geldim ya mesela. Yeni geldim ya. Evet. Bana okulumu gezdirsen. Hmm, tamam. Bir dakika mı geliyorum. Mary nerede? Mary bilen var mı? Yani Mary sen neredesin? Bak döveceğim seni ha. Mary. Mary nerede arkadaşlar? Bulamıyorum. Of. İki saat şimdi Mary'i arama. Kızım bir kere de kaybolma ya. Kaybolma ya.
Burada mı acaba Mary? Of Mary. İlk saat şimdi seni mi arayacağız? Aha, Emre de gelsin. Harbiden malız biz. Ben Mary'nin nerede olduğunu biliyorum. En sonu üst kattaydı ya. Arkadaşlar bu arada birlikte çıkacağız. Tesadüf öyle. İkinci katta mıydık? Birinci kat. Evet hatırlıyorum, birinci kattaydık. Aman Mary'i bul- bulmuş gibi sayak işte. Sonra bulurum ben onu. Kızlar Ege'yi gördünüz mü? Ben vallahi bir şey bilmiyorum. Ay kanka ben de bilmiyorum da şu kafaya mı gitsek? Üf, ben ne diyorum siz ne diyorsunuz kızlar ya? Neyse ben bahçeye bakayım. <gasps> Ege senin bu yellozda ne işin var? Ee, e, kız yeni gelmiş, okulu anlatıyordum ona. Neden böyle bir şey yapasın ki? Senin burada sevgilin var. Sevgilin var ve başka birisiyle flörtleşiyorsun. Sen gerizekalı mısın? Tokat atar. Artık benim için hiçbir şeysin sen. Hiçbir şey. Üf, bırak şunu ya malın teki. Kanka kızdan dayak yedin. Ben ona bir dayak yedireceğim, görecek. Şşş. Tamam tamam. Arkadaşlar Mert bilmiyormuş gibi düşünün. Ay ben şu Mert'in yanına gideyim. Neyse resim odasına gideyim. Ne oldu? Gel bana derdini anlat. Tamam. Ya biz Yağmur'la ayrıldık artık. Neden? Jenny çok üstüme geliyor. Ve bu benim hoşuma gitmiyor. Abo! Şimdi anladım. Bu yüzden yüzleri asık. Neyse en azından öğrenmiş olduk ya. He ya.
Merak etme, daha iyiler karşına çıkacaktır. E ben daha iyileri istemiyorum. Seni istiyor. Hoppala. Ne oluyor bakayım burada? Abi mal mısın yani, çocuk derdini anlatıyordu bana. Ne bileyim ben dert gibi anlamadım da. Ya Yağmur'la ayrılmış da onu. Evet. Aa, teşekkür, özür dileriz. Biz bilmiyorduk. O zaman bilmediğiniz şeyi de yapmayın. Gidin. Derdini anlatıyor bana şurada. Okey. Ya hopala hopala hop. Hayır mal ya. Ya sen ne diyordun? Yok bir şey demedim. Tamam. Gel oturalım. Tamam. Abi! Of tamam. Sen buna bakma ya. Bu çok meraklı bir insan. Ben de seni bir mutlu edecek bir şeyim var ama. Bak ben sana bunu yeni almıştım. Ah. Aa, teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu. Benim vardı. Boş ver, boş ver. Ay, inşallah kitap almayı unutmuşumdur. Unutmuyormuşumdur yani. Oh, face me now. Ay, termosum. Telefonum. Neyse. Zil çalar. Gidelim mi? Olur. Arkadaşlar bu kadardı. Çünkü gerçekten yani çok yoruldum. Bye bye. Bye.